Vallahi nazarım değebilir bak, çok tatlısın. Yakaları dikmişsin, çok havalısın.
Eyvallah.
Ya of ya. Gülmesene lan. Aferin. Aferin, sözümü dinle, gülme. Şimdi gül. Şimdi gülme. Arkadaki ölüyor herhalde. Öptüm bir tane alnından. Ocaktan sonra hangi ay var ya?
Ocaktan sonra bayram.
Şubat değil ama değil mi?
Tabii ki değil.
Ocak, bayram, Mart. Böyleydi değil mi? Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kronik, tropik, ütopik, statik, antioksidan bir videoyla neredeyim? İşte buradayım. Peki bugün neler yapıyoruz? Neler izliyoruz? Bugün yine hiçbir şey izlemiyoruz. Geçen de çok beğendiğiniz, bayıldığınız, bakın arkadaşlar bu konuda çok ciddiyim, bayılmışsınız. Arkadaşlarınızın bayılan videolarını gönderdiniz beni izlerken. Gözümle şahit oldum. Like sayılarından da bunu zaten gösterdiniz. Anladığınız üzere görüntülü sohbet yapıyorum arkadaşlar. Bu konuda yalan söylemiyorum. Kahkaha tufanında olanlar hala var. Heyecanlar doruklardaysa videomuza başlamıyoruz. Neden? Ulvi görevler yapıldı mı? Like atıldı mı? 55K yorum atıldı mı? 6K abone olundu mu? Tabii ki olundu diye düşünüyorum. Benim bu konuda yüzümü bakın kara çıpartmayın ne ya. Yine çok güzel Türkçe konuşuyorum. Vicdanınız rahatsa, ben ulvi görevlerimi yaptım diyorsanız ne yapıyoruz? Videomuza başlıyoruz.
Şu bıyıklara bak, şu saçlara bak.
Ne diyorsun oğlum?
Necip Burut tanıyor musun?
Kimi?
Necip Burut.
Tanıyorum.
Kim o?
Los Angeles'tan çok yakinen arkadaşım.
Dur göstereyim ben onu sana, tamam mı? Bekle ama. <laughs> Benziyorsun değil mi?
Benziyormuşum.
Niye bıyıkları seviyor musun?
Ben doğduğumda da böyleydim.
Yaşın kaç? Yaşın kaç?
2.
Sabah ne yedin?
Nutella.
Akşam ne yemeyi düşünüyorsun?
Ispanak.
Affet beni ben. Oğlum vallahi yemin ederim erkek zannettim seni.
Erkeğim zaten.
Ya siktir, böyle erkek mi olur gerizekalı. Sesinden belli. Bir yan dön bakayım.
Oğlum göğüs falan da yok lan sende. Erkek olabilirsin reis. Kusura bakma. <laughs> Kusura bakma.
Olabilirim. Her şey çıkabilir bunun altından.
Erkekmiş. Vay amına koyayım. Baba herkes şaşırıyor bak seni.
Allah Allah ya.
Bir şey diyeceğim, sen YouTuber musun? Twitch yayıncısı mısın? Nesin sen?
Ben hiçbir şey değilim.
Var ol. Tehlikelisin o zaman.
Hayır. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde doktorum ben.
Vay. Vay doktorsun.
Evet.
Ya doktorun işi gücü yok senin, böyle mallık yapacak. Bıyık falan gösterecek.
Ya.
<laughs> Ulan.
<laughs>
Ulan ulan.
Çok yakışıklısın.
Bıyıkların çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Senin de öyle.
Sen bayan mısın?
Hayır, erkeğim.
Ciddi mi?
Hı hı. Bak.
Sesin falan aynı kadın.
Çok iyi yapıyorsun ya. Çok klas hareketler bunlar.
Tabii ya. Çal bakayım.
Nasıldı?
Çok iyi.
Bir daha çalayım mı?
Hayır.
Tamam. Ya selam, merhabalar, ne yaptın? Konuşmayacaksın herhalde. Oğlum ben de sendenim. Çok tatlısın ya.
Diyorsun.
Vallahi bu yakışıklılık ne olacak?
Kanka gözünde var mı senin? Doğru söyle.
Ne?
Senin gözünde var mı? Gözün değmesin bana.
Vallahi nazarım değebilir bak, çok tatlısın. Yakaları dikmişsin, çok havalısın.
Eyvallah.
Ya of ya. Ne yaptın, bir daha yap. Böyle bir şey olamaz ya.
Neredensin?
Afrika. Gültane. Bebek suratlım. Canım benim, o suratını neden göstermiyorsun? Yarım yarım oluyor mu öyle?
Ya aman. Korktum amına koyayım. O nasıl maske?
Zürafa bu.
Yemin et. Vay be.
Vallahi yemin ediyorum.
Ben kirpi sanmıştım amına koyayım. O nasıl zürafa maskesi?
Lan herkes kirpi zannediyor ya. Kirpiyle zürafayı ayırt edemiyor musunuz? Ben anlayamadım ki ya. Gülmesene lan. Aferin. Aferin, sözümü dinle. Gülme. Şimdi gül. Şimdi gülme. Ne oldu şimdi o hareketi çektin? Ha? Arkadaki ölüyor herhalde. Belli. Ne bakıyorsun öyle ekrana?
Bilmem. Sakallı kadın ilk defa görüyorum diyor.
Benim çıktı ya. Genellikle yılbaşında çıkıyor ama.
Valla.
Aynen, bizim soyumuz sopumuz Noel Baba'nın soyundan sopundan geldiği için yedi ceddimiz. Alışkanlık.
Güzelmiş.
Yılbaşı gelince sakallar otomatik çıkıyor.
Yılbaşından sonra
25 gün bekletiyoruz, ondan sonra kesiyoruz.
şuradan da çıkartıp direkt otomatik.
Tabii tabii, buradan ipi de falan veriyor yani.
O da olur. Sen kimdin bu arada?
Justin Bieber.
Justin Bieber?
Hı hı.
Justin Bieber kız mı lan?
Ben kız değilim ki. En arkada oturan var ya, gözlüklü.
Önce
Ona de ki çok seksi. Böyle bir oturuş görmedim.
Eyvallah, sağ ol.
Oo, Noel Baba.
Ne haber, ne yaptınız ya?
İyi, sen ne yaptınız ya?
Ne yapayım, dün geyikle falan işte dolaştık. Birkaç tur dünyayı. Çocuklara hediye mediye 2 sevap point. Şimdi daha yeni oturdum.
<laughs> Allah helal olsun. Yolundasın, ne yapacaksın? Sana bir şey soracağım.
Sor.
Gel yanıma Fatih, gel. Ben mi yoksa şu arkadaki çocuk mu?
Arkadaki çocuğu göremiyorum bebişim.
Ben mi bu arkadaki çocuk mu?
Bakıyorum. Kanki arkadaki çocuk.
Şaka yapıyorsun ya.
Vallahi.
Üzdü bu beni. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim kanki.
Çok iyi değil mi? Sana diyor.
Baksana bana bir, çok iyi değil miyim?
Çok iyi değil mi?
Ne yaptınız?
İyi, iyi sen?
İyi, yılbaşında ne yaptınız?
Oturduk öyle. Bir oturduk.
Ne yapıyorsunuz şu an?
Oturuyoruz.
Değişen bir şey olmamış.
Ay çok iyi ya. Ay. Ay çok güzel ya. Sen!
Ben gidiyorum.
Gitme gitme gitme.
Yılınız güzel geçsin.
Ya.
Her yerdeyim.
Ya seni çok seviyorum. Aynen.
Öptüm bir tane alnından.
Adamsın. Bir şey diyeceğim, sen ünlüsün. Allah belamı versin, ben seni tanıyorum.
Ne gülüyorsun oğlum? Kime gülüyorsun lan sen? Cevap ver lan. Annen mi?
Sessiz olmalıyız.
Ne yapacağız?
Öyle bakalım.
Keyfi nasıl?
Harika seni.
Çok şükür.
Seni birisine benzettim de.
Allah Allah. Prens 2. Louis'e çok benzetiyorlar beni ama bilmiyorum.
Bilemiyorum. Ben onu diyecektim.
Saçlarımdan benziyormuşum biraz.
Saçların mükemmel ya.
Çok teşekkür ederim. Ay ya. Üf, çok üzüldüm şimdi sen bana o hareketi yapınca.
Çok ünlü birisine benziyor. Bakın Ayberk niye kendini kapattın?
Bir tek açacağım.
Müslüm Gürses. Birisi çok bir tane ünlüye benziyor.
Michael Jackson.
Hayır, bir tane YouTuber'a benziyor.
Evet, Michael Jackson'ım ben.
Oha, sen şey değil misin? Dur, Aslı mı? Ne? Gerçekten mi? Oha, tanıyor musun? Oha, gerçekten.
Sen şaka mı yapıyorsun?
Hayır, şaka yapmıyorum.
Oha ben.
Ha?
Siz kimsiniz?
Nedir? Biz sen kimsin?
Ben de benim.
Tamam, çok güzel.
Bu kadar.
Adı nasıl?
Soracaklarım bu kadar.
Şekle bak ya. Fena.
Tabii lan, başa bela.
Yar yaman yar yaman yar yaman yar yaman kesek havaramın ay.
Ne bakmıyorsun sen bana?
Neyine bakacağım senin? Hele bir yüzünü düzgün göster ki bakayım ben sana.
Ben senin karşına yılbaşı ağacı gibi çıkmışım, hazırlanmışım. Sen orada arkadaşlarınla ilgileniyorsun.
Ulan ne yılbaşı ağacı gibi sen benim başıma karambol gibi çıkmışsın. Ha bir tipe bak, o bıyığa bak. İndir o bıyığı gözü çıkar.
Ay hayatımda bu kadar seksi sakız çiğneyen birisini görmedim, görmeyeceğim biliyorum. Ne haber? Gülme oğlum, emeğe saygı göster.
Böyle güzel. Ay, ay maşallah maşallah.
Allah cezanızı vermesin sizin ya. Ocaktan sonra hangi ay var ya?
Ocaktan sonra bayram.
Bayram.
Ha.
Şubat değil ama değil mi?
Tabii ki değil.
Doğru söylüyorsun.
Şubat kısa ya, onun için o yok.
He. Ocak, bayram, Mart. Böyleydi değil mi?
Ha.
Tamam. Ben yanlış biliyormuşum o zaman. Sağ ol dayı.
Ha. Aynen.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya?
Şey gibi olmuşsun, Noel ağacı gibi olmuşsun.
Nasıl çaldım?
Süper.
Değil mi? Çok güzel.
Aynen, sorma. Duygulandım, ağlayacağım şimdi.
Bir daha çalayım mı?
Çağır hadi bir daha sen.
Hadi çalayım. Peruğun düştü bir saniye.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Ses normal geldi şimdi.
Sesim geliyor mu benim şu an?
Şu an geliyor.
Ha abla ne yapıyorsun ya?
İyi, sen ne yapıyorsun ya?
Kral ya. Senin de aşağı yerim ha.
<laughs>
Abla bir poz ver, bir poz ver, bir fotoğraf çekeyim seni. Bir dakika. Aman Allah'ım.
Ne oluyor oğlum?
Amelo. Aa, gerisini bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ay. Oha, fazla yapıyor. Hadi bakalım. Bak izle izle.
Çok iyi, görüşürüz. Lan bu ünlü.
Değil. Bu o değil mi?
Kim?
Ben bu ünlü.
Bu
Abi nasıl pozlar? Lan bu
En sevdiğim şarkı ya. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Kırılın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.